Calculus çalışma sorularında Chapter dörtün son videosundayız. Son dersindeyiz. Bölüm üç, Chapter dördün son dersi değil. Bu Chapter dört bölüm üçün son dersi. altıncı ders bu. Yine bu videonun konusu da First Derivative Test olacak. Biraz daha karmaşık soru tarzları olacak. Bir herhalde bir dört beş tane soru olacak bunda da. Şimdi başlayalım. Birinci soru şöyle bir şey. Ee, bir fonksiyon verilmiş. Bu piecewise, yani parçalı fonksiyon şeklinde verilmiş ve bütün ekstremum pointlerini bulunuz diyor. Şimdi burada şuna dikkat edin. Ee, eksi bir ve artı bir aralığında fonksiyon sabit fonksiyon. Yani eksi bir artı bir aralığında dümdüz bir bölge var değil mi fonksiyonumuzda? Şöyle düşünün. Eksi birden artı bire kadar fonksiyonum sürekli olarak ikiye eşit. Fonksiyon böyle. Tamam mı? Ee, diğer kısımlarda da e eşittir x kare parabolü gibi davranıyor. Yani şöyle bir parabol var ya. Bu parabolün şuradan itibaren de şöyle davranıyor. Parabol gibi davranıyor. Ay, tamam böyle. bire bir. Evet, şöyle. Tamam. Şöyle davranıyor. Şimdi şu kısımda fonksiyon e, x eksi bir için bu ne olur? bir olur. X artı bir için fonksiyon ne olur? Yine bir olur. Orada flat region var sadece. Minimum şeyi falan. Ama o bölgesel olarak ne var? Ee, düz bir şey bölge var. Orada minimum point veya maximum point diye bir şeyimiz yok. Burada ne yapacağım? Benim fonksiyonda bir türevi, x karenin türevini alalım. Ee, x karenin türevi nedir? iki x'tir. Bu da ne olur? S-, e, x eşittir türevin sıfır olduğu yer. E prime x'in sıfır olduğu yer neresi olur? X kareyi türevi eş-, e, sıfır eşitleyin x eşittir sıfırda. Ama x eşittir sıfır şurada. Şu bölgede, yani flat region'da. Dolayısıyla bu fonksiyonun herhangi bir local maxi, maksimum veya minimum yok. Zaten fonksiyon grafiği de çizdik ya. Fonksiyon infinity'ye kadar gidiyor, tamam mı? Local maksimum, herhangi bir maksimumu yok. Herhangi bir, bir, bir minimum değeri de yoktur bu fonksiyonun. Gelelim ikinci soruya. E üzeri x artı x. Şöyle alacağım. Fx eşittir e üzeri x artı x. F'in türevini bir alalım. E üzeri x'in türevi e üzeri x. X'in türevi bir. Şimdi ben bunu sıfıra eşitleyeceğim. Ama bir şey çıkmayacak. Çünkü bu fonksiyon hiçbir zaman sıfıra eşit, sıfıra eşit olmaz. Ve hiçbir zaman fonksiyonun türevinin undefined olduğu bir yerde yok. Yani f prime x daima sıfırdan büyük. Bu, bu durumda herhangi bir critical point'imiz yok. No critical.
point diyorum. Critical point olmadığı gibi herhangi bir local extrema da olmaz. No local extrema. Çünkü critical şeyler de olur zaten. Ee, extremum pointler nerede olacak? Fonksiyonun türevinin sıfır olduğu veya tanımsız olduğu yerlerde olacak, değil mi? Yine parçalı bir fonksiyon. Find all local and global extrema. Şimdi critical pointleri bulalım. X karenin türevi iki x. Bunu sıfır eşitledim. X eşittir sıfır. Şimdi bir dakika. X eşittir sıfır. Evet, x eşittir sıfır burada. O zaman x eşittir sıfırda benim bir tane e, şey şeyim olma olasılığı var. X eşittir sıfırda bir tane critical point'im var. Ekstremum olma olasılığı da var. Çünkü x eşittir sıfır şurada. Bu bölgede. Kök x'in türevini alalım. Kök x'in türevi nedir? bir bölü iki kök x'tir. Bu da sıfırda tanımlı değildir. Undefined'tir ama sıfır bu bölgede değil. O yüzden sadece sadece sıfırda benim e, critical point'im var. Ve fonksiyonum da sıfır ile dört aralığında bu arada. E, tamam. Fonksiyonu sıfır ile dört aralığında. Başka x eşittir bir için de eşitlemişiz. F prime x undefined demişiz. Burada x eşittir bir için niye bir problem olsun ki? X eşittir... Ha. Tamam. Şurası. Şimdi x eşittir sıfırda fonksiyonun türevi var. Burada türevin işaretini inceleyecek olursanız sıfır için iki x değil mi? Şey, fonksiyon türevi iki x'tir. Burada artı, burada eksi. Azalan, artan. Demek ki burada bir tane local minimum var. Local minimum at x equals zero. Şimdi bire bakmamız lazım. birde de türev neydi? iki x'ti ve bir bölü iki x'ti değil mi? Türevde şey tanımsız. E, türev x eşittir birde tanımsız. Çünkü bunun türevi iki x. iki çarpı birden iki verir. Bunun türevi bir bölü iki kök x. Bu da bir bölü iki verir. Türev değerleri farklı olduğu için orada türev undefined oluyor. Şimdi undefined ise orada e, şey değerlerim de aynı. F bir değerleri her iki tarafta da aynı. Fonksiyon continuous. Orada bir local maximum veya local minimum olma durumu olabilir. Değil mi? Şey yapın. Fonksiyon e, x birden küçükken artan, sonra azalan. Burada da local maximum var.
Şeyden anlıyorsunuz. X kare fonksiyonu x eşittir birde artarak ilerliyor. Kök x fonksiyonu da x eşittir birden itibaren azalarak ilerliyor. Tamam mı? Burada local maximum at x equals one. Yani bunu şöyle de yapabilirdiniz. Türevini falan alıp da, da inceleyebilirdiniz. Hmm. Ama şöyle oluyor. Çok güzel ha. iki x'in türevi iki. Tamam mı? Ee, kök x'in türevi de bunun da türevi pozitif aslında. bir bölü iki kök x. İkisinin türevi pozitif. Ama şöyle bir durum oluyor. Şunun artış hızı fazla, diğerinin artış hızı az. Tamam mı? Orada cusp oluşuyor bir tane. Cusp'tan ötürü şey var. Tamam. Şimdi e, bir de endpointlerim vardı. sıfır ve dört. E, sıfırda zaten bulduk. dörtte bakacağız. F sıfır. E, şey endpointleri de ayrıca incelememiz gerekiyor ya. F dört. F dört neyi? Karekök dört. O da ikidir. Burada da bu da benim endpoint ne olur? Absolute yani global maksimum olur. Ha neden? F sıfır bulalım. F sıfır x kareden sıfırdır. F bir birin karesinden birdir. F dört de iki çıktı. Tamam, burası benim absolute maksimumum oluyor. X küp eksi üç x kare artı üç. F'in türevi x. üç x kare eksi altı x. Tamam mı? Bunu sıfır eşitleyelim. üç x eksi iki çarpı x eşittir sıfır. Buradan x eşittir sıfır, x eşittir iki gelir. Ee, ve sınırlarım sıfır ile üçtü. sıfır, iki, üç. Burada fonksiyonun türevi sıfır oluyor. Burada fonksiyonun türevi sıfır oluyor. Fonksiyonum burada artı, burada eksi. Ee, azalıyor, artıyor. Bu durumda x eşittir ikide local minimumu var. Bakalım. Ee, fonksiyonum neydi? Fx eşittir x küp eksi üç x kare artı dört değil mi? F sıfır eşittir dört. F iki ikinin kübü sekiz eksi üç çarpı dört on iki artı dörtten sıfır. Burası sıfır olsun. Ve F dört, F üç üçün kübü eksi üç çarpı üçün karesi artı dörtten dört geldi bu da. Bu da dört geldi.
dört. Hı hı. iki için var. Tamam. Şimdi local maximum at x equals zero. Sıfırda local maximum var. Local minimum at x equals two. Burada local minimum var. F üç eşittir dört demişti. Orada da global hmm, global max at x equals zero and x equals four. Şey, x eşittir üç ve x eşittir dörtte global maksimum var. Tamam. Local değil yani. Tamam. Bu da son soruydu. Şimdi şeyi rica edeceğim. Söyleyeyim size. Ee, şöyle e, North Campus, tamam mı? Bunu araştırın internette. Ee, böyle bir İngilizce kanal açtım. Bu kanala da özellikle üye olun. Bura, o kanalda da ben calculus içerikleri şey yapacağım ama İngilizce olarak yapıyorum. Ee, hem kanala destek olmanız açısından, yani o önemli. İleride o İngilizce kanalı da geliştireceğim. E, yıllarca ben bu vid- kanallarda video çekme olayına devam edeceğim zaten. Herhalde bir bir iki üç sene sonra anca rahatlarım. Böyle videolar böyle birazcık, yani Türkiye'deki kanalda videolar anca yerine oturur. Hem Calculus bir iki tamamlanmış olur. Daha rahat böyle gevşek içerik üretmeye devam edebilirim. Ama canlı dersler falan, işte oralarda canlı dersler falan yapmak istiyorum. Yani mesela şey istiyorum. Üniversitelerde mesela ODTÜ, Boğaziçi, mesela üniversitedeki öğrenciler bir araya gelsin. Ben YouTube üzerinden bu e, katıl butonu olayını da ekleyeceğim yakında. E, oraya olabildiğince cüzi bir ücret karşılığında şey yapacağım. YouTube üzerinden e, mesela yirmi kişi otuz kişi bir araya geldiniz diyelim üniversitenizde. Orada şey yapacağım. Canlı ders yapacağım. Yani o mesela ODTÜ'lülere özel veya sizin sınavınız var diyelim. Tamam mı? Yarın sınavınız var. Bu akşam iki üç saat birlikte çalışacağız mesela. Tamam mı? O tarz şeyler geliştirmeye çalışıyorum. Ve burada da ücretlendirme de olabildiğince düşük olacak ki şey yapabileyim. Yani çünkü ben de emek verebileyim. Kazancım da sadece buradan gelsin. Derslerle, başka şeylerle uğraşmak istemiyorum. Tamam. Görüşürüz. Hoşça kalın.